Nasıl bir yerel yönetici? Profesör Doktor Mehmet Ali Körpınar. Nasıl bir yerel yönetici? Yöneticiler, toplumu bilgeliğin ışığında düzenleyen kişilerdir. Bu nedenle ya yöneticiler bilge ya da bilgeler yönetici olmalıdır. Eflatun, Platon. Değerli arkadaşlar, Mart bin dokuz yüz otuzda ilk belediyeler yasası çıktı ve iki bin yedi yılına kadar da geçerli oldu. Bu süreçte ülkemizde çok büyük sıkıntılar yaşandı. Önümüzdeki dönemlerde kullanmak için yerel yönetim seçimlerini yaşadığımız şu günlerden de ders almamız gerekir. Seçme ve seçilme hakkımızı kullanmak üzere daha çağdaş ve daha modern uygulamalardan esinlenerek güzel ülkemiz için uygun öneriler getirmeliyiz. Ancak ne yazık ki hala siyasi partiler ve seçim yasalarımızı değiştiremedik. Bu yasalardaki eksiklikler yüzünden siyasi partilerimizde yine ön seçim yapılmadan yerel yönetim adayları belirlendi. Yani siyasi partilerin merkez yönetimleri adayları seçiyor, bizlere de adaylara değil, sadece siyasi partilere oy vermek kalıyor. Nitekim siyasi partilerimizin yapılan mitinglerinde, sanki genel seçim yapılacakmış gibi sadece liderler konuşuyor ve yorum yapıyor. Büyük kentlerde bile siyasi parti mitinglerinde yerel yönetim adaylarına söz verilmiyor. Onların bilgi, beceri ve donanımları tanıtılmıyor. O yöreye ait projeler sunulmuyor. Oysa ki bu seçimlerin bir yerel yöneticiyi seçme amacıyla yapıldığı unutuldu galiba. Halbuki özellikle yerel yönetici adayı seçilirken, o kentin ve o yörenin etkin olması gerekir. Aksi takdirde seçilen yerel yönetici, kendisini seçen merkez yönetimine karşı sorumlu sanıyor. Tüm görev süresince de merkez yönetiminin emrinde iş yapıyor. Halkın ve yörenin ihtiyaçları sonra geliyor. Değerli arkadaşlar, ülkemizde yönetici olacak kişilerin uluslararası siyasi ahlak kurallarını bilmesi ve onlara uyması çok önemlidir. Ama daha da önemlisi bu kriterleri öncelikle bizlerin bilmesi ve seçilecek kişilerden bu ilkelere uymasını istemek gelir. Sizler de bu kriterlere aşağıdaki adresten ulaşabilirsiniz. Uluslararası siyasi ahlak ilkelerini halkımıza anlatmak ve tartışmak amacıyla, bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri İstanbul üçüncü Seçim Bölgesi Milletvekili İzleme Komitesi, İSTMİKOM, üç olarak, çeşitli ilçelerimizde nasıl bir milletvekili ve nasıl bir belediye başkanı başlıklı paneller düzenledik. Bu panellere davet ettiğimiz birçok sivil toplum kuruluşunun, sivil toplum kuruluşu önerisi ile siyasi ahlak ilkeleri yanı sıra, ülkemiz koşulları gereği seçilecek kişilerin Her yasama yılı sonunda medya aracılığı ile topluma mal beyanında bulunmasını. Çevre örgütlerinden en az birinde görev yapmış olmasını. Yaşamı ile söyleminin uyum içinde olmasını. dört. Bir toplumun ilerleyebilmesi için kadın erkek eşitliğinin kabul edilmesinin bilincinde olmasını. beş. Ülke ve yerel sorunlardan en az birisi için çözüm üretecek kadar uzmanlaşmış olmasını. altı. Çetelerin, mafyaların, holdinglerin, tarikatların ve aşiretlerin emrinde olmadan görev yapmasını. yedi. Okuyan, düşünen, bilimden ve sanattan yana olduğunu kanıtlamış olmasını. sekiz. Görev yaparken dokunulmazlık zırhına bürünmeyi istememesini. dokuz. Lider sultasına karşı korkmadan fikirlerini açıklayabilmesini. Kendini seçenlere karşı her zaman hesap verebilecek olgunlukta olmasını. on bir. Ülkemizin birlik ve beraberliği ile bölünmez bütünlüğü için her şeyi göze alabilmesini. İstemenin ve bir seçmen olarak tüm seçilmek isteyenlerden beklemenin en doğal hakkımız olduğu ortaya çıkmıştır. Bu beklentilere sizler de katkıda bulunabilirsiniz. Umarım seçilecek adaylar, Yüce Önderimizin bizlere emaneti olan güzel ülkemizin ulusal birlik ve beraberliğini koruyarak, önümüzdeki dönemde gittikçe artacağı açıkça belli olan ekonomik krize karşı halkımızın ihtiyaçlarına öncelik verirler ve özellikle onların işsizlik sorunlarını çözmek amacıyla sivil toplum kuruluşu, meslek odaları ve üretici kuruluşlarla birlikte projeler üretirler. Sevgi ve saygılarımla, yedi Mart iki bin yirmi dört. Profesör Doktor Mehmet Ali Körpınar. Not: Bu ağır kış koşullarında olsa bile halkımızın demokrasilerde en önemli görev olan seçme hakkını kullanmak için otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte muhakkak sandığa gitmeleri gerektiğini bir kez daha anımsatmak isterim. Ki umarım, nüfus cüzdanlarında T C kimlik no'su olmayan yaklaşık altı milyon vatandaşımızın seçme hakkı, Y S K tarafından bulunacak pratik bir çözümle kaybolmaz. Ayrıca mükerrer oy kullanımını engellemek için bu seçimlerde de parmaklarımızın da boyanması gerekmektedir.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un.
altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.